Hadi abi bastır Mazda altı. yüz altmış. Biraz zor görecek ama ben yine de fren testini yapacağım arkadaşlar. Yani daha fazla sınırları zorlamak istemiyorum. Zaten yani yüz doksan üç civarı bastım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikiye devam edeceğiz ve yeni bir araba alacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz en son aldığımız garaj son parayla satılan garaj. Yani altınla, altın diyorum gerçi de işte. Yani oyun parasıyla satılan son garajdı. Bundan sonra garajlar da olduğunda artık taslağa geçeceğiz. Bu hiç istediğim bir şey değil ama geçeceğiz maalesef. Bugün şimdi yeni arabayı almaya şöyle az kullandıklarımızdan seçelim diyorum. Aa ben bunu alayım ya. Bayağıdır G kasa kullanmıyorduk arkadaşlar. Direkt denk geldi. Bir G kasa ile bugün yeni bir araba alacağız. Yani arabamız yedi yüz otuz yedi bin param var ama o sizi e, yanıltmasın. Öyle bir araba almayacağız. O kadar yüksek fiyatlı bir araba almayacağım. Şu arabaya bir bakayım önce bir. Abi bu arabayı da güzel yapmışız bayağı ya. Gerçekten çok iyi duruyor. G altı yüz elli idi. Kırmızı farlarımız da var. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Şimdi yeni arabamız Türkiye'de, yani bizim ülkemizde öyle çok çok kullanılıyor mu diye soracak olursanız öyle aman aman kullanılan bir araba değil arkadaşlar. Marka olarak da zaten o alacağımız arabanın markası bizim ülkemizde çok fazla e, tutulan, e, çok fazla satılan arabalardan, markalardan değil. Bugün hemen şimdi bizim galerileri bir aktif edeyim. Nerede olduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar arabanın. Bir bakmam gerekiyor. Yeni araba alacağız bugün. Önemli bir gün. Yeni araba varsa güzeldir arkadaşlar. Yani ister eski olsun, ister ucuz olsun, ister pahalı olsun. Araba arabadır. Ama nerededir? Şu tarafta mıydı acaba? Yok, bu zaten değil. Bir şurayı kontrol edeyim. Burada mı? Yok, burada değil ama yaklaştık gibi hissediyorum şu an niyeyse. Evet, yaklaştık gibi hissediyorum dedim. Hissettiğim doğru çıktı. Şimdi buradan tam geri yapıyorum. Yolun sonunda stadyumun girişindeki galerinin orada bir galerimiz var. Evet, galerinin orada bir galerimiz var. Oradan şimdi yeni bir araba alacağız arkadaşlar. Artık oyunda e, dört garaj mı kaldı? Bir bakayım. bir, iki, üç, dört tane almadığımız garaj kalmış arkadaşlar. Yani biraz ben de arabaları hızlandırdım bu ara biliyorsunuz almayı, çünkü hani yeni güncellemenin ne zaman geleceği belli değil, ne olduğu belli değil, bilgi yok ama Allah ya, ya mor araç ya. De ben ışıkta geçtim herhalde ama niye öyle dönüyorum bir anda? Geliyoruz, az dur bekle. Şimdi yeni arabaları hızlandım.
Niye? Çünkü eğer dediğim gibi belli değil arkadaşlar. Eğer yeni güncelleme gelirse buradaki arabalar bitsin de yeni bölgeye hazır olun. Çünkü muhtemelen yeni harita geldiğinde araba da gelecek muhtemelen. E, garajda gelecek, evde gelecek. E, bunları da almamız gerekecek. Burada çok fazla aklımız kalmasın. Burayı bitirelim. Bu süreçte yeni yere odaklanırız ama şu an tabii daha alacağımız arabalar var. Hadi her şeyi geçtim. Şöyle bir sıkıntı var. Oyundaki tüm arabaları aldığınızda garajlar yetmiyor arkadaşlar. Yani dört garajımız kalıyor. Onlara arabalar yetmiyor aldıklarımız, kalan arabalar. Mecbur araba sattırıyor oyun size. Bakalım göreceğiz. Farlar da açık kaldı. İçeri nasıl kırmızı gözüküyor. Bugünkü arabamız Mazda altı arkadaşlar. Tam şu karşıda gördüğünüz araba bir sedan. Yine bizim ülkemizde çok var mı bilmiyorum. Onu söyleyeyim öncelikle. Yani çok olup olmadığı hakkında bilgim yok. Fiyatı da iki yüz on üç bin. Ucuz bir araba. Şimdi bir bakalım önce. Kaputu açtım. Vallahi şaşırttı beni şu an. Bayağı böyle e, bir modelleme var. Kötü de olsa bir modelleme var Mazda altıda. Güzel duruyor aslında. Ha, öyle güzel bir sedan. Arkadan da bir bakayım, böyle birazcık Tesla'yı andırıyor. <laughs> Bana Tesla gibi geldi. Bagajı fena değil. Hemen şuradan arka koltuklara bir oturalım. Çok lüks bir araç beklemeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka taraf aslında gayet şık duruyor. Ama böyle aman aman bir lükslük beklemeyin. Bir ön tarafı bir kontrol edeyim yine de ben. Gördüğünüz gibi bir küçük ekran var. Göstergeler eski tip, dijital değil. Yine burada vites, kol dayama, mol dayama, işte güzel güzel detaylar var. Çok da böyle pahalı olmayan arabalardan iki yüz on üç binlik fiyatıyla Mazda altıyı artık alalım arkadaşlar. Yeni arabamız Mazda altı. Bakalım şimdi içi nasılmış. Yalnız bir şey değil mi? İçi de gayet güzel gözüküyor ha. Bayağı kaliteli olmuş. Gerçekten bayağı kaliteli. Yani yazılar, şuradaki e, modeller, direksiyon şekli, vitesinki, şuradaki düğmeler falan hepsi bayağı kaliteli duruyor. Ben sevdim. Mazda altıyı gerçekten sevdim. Tabii şimdi testimiz önemli. Ben bir sesini bir dinleyeyim daha net. Geliyor ama kulaklığı takın daha da net tabii. Evet. Bayağı iyi. Gerçekten. Ufak bir dinledim. Onda bile gayet iyi. Çünkü çift çıkış egzoz var. Araç da bayağı güçlü gibi. Ama bizim öncelikle bir top speed yaparak, maksimum hız yaparak bunu bir tescillememiz lazım arkadaşlar. Hemen şuradan bir top speed noktamıza gidelim. Bugün top speed testi yapacağız. Hızlanma testi yapacağız. Drift Fren ve offroad. Toplam beş test olacak arkadaşlar ve daha sonra da güzel bir arabaya, Mazda altıya puanımı vereceğim. Daha önce aldığımız arabalardan da artık yok, silindiği için gitmişti. Mecbur bütün arabaları alacağız. Yani o silinen arabaların hepsi alınacak arkadaşlar. Tabi ekstrayı da alacağız. Yakın zamanda şuradaki arabalardan almadıklarımızdan kafamda bir tanesi var. Ama hangisi? Bir bakın. Zaten bir, bir, bir kısmı var bizde zaten. Buradan bir tanesi benim şu an aklımda var ve yakın zamanda alacağım. Ama hangisi olduğunu bakalım. Yorumlardan tahmin edebilen olacak mı? Bu arada biz ne ara geldik buraya ya? O arabayı yakında alacağım. Oyundaki paralı arabalardan bir tanesi. İleride mi? Ha pardon, polis gerideymiş. Güzel. Dedim ileriden mi geliyor polis? Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Yalnız birazcık hızlanmamız çok böyle yavaş yavaş. Bak daha doksana yeni ulaştık. Muhtemelen bu arabanın hızı burada yüz altmış gözüküyor. Bu M P H sistemi. Kilometre değil. M P H daha böyle farklı bizdeki sistemden. Amerika'da kullanılan hız sistemi. Şu an ben bu arabanın top speedini iki yüz yirmi, iki yüz on anca oraları görebileceğini düşünüyorum. Bir bakalım, hatta göremeyebiliriz bile. Çünkü yol yetmeyecek muhtemelen. Stadyuma gitmemiz gerekecek. Şu an Mazda altı ile top speed testi yapıyoruz. yüz doksanı geçti araç. iki yüzde mi tıkanır? Bilemedim. iki yüz ikiyi gördük, hala gidiyordu. Evet, işler biraz daha zor olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. iki yüz ikiyi gördü araba. Şu an yok, burada artık döneceğiz. Daha basamıyorum. Daha fazla basamıyorum ama işte maalesef yeni gelecek harita çok güzel olacak bizim için. Burada mesela top speed testlerimiz bazen problem olabiliyor. Arabalarımızın hızlanması yetersiz olduğunda top speedleri göremiyoruz. Stadyuma gitmek zorunda kalıyoruz ama yeni haritada böyle bol bol uzun yollar olacak arkadaşlar. Oralarda çok güzel top speed testleri yapacağız. Şimdi şurada görürüm diye düşünüyorum. Yolun sonuna kadar gidersem spin atmadan rahat bir şekilde. Heh, burada mesela iki yüz iki en son gördüğüm. Daha da gider bu araba. Muhtemelen iki yüz onda kalacak ya. iki yüz yedi. Evet, gördük arkadaşlar. iki yüz yedi kilometrelik bir top speed var Mazda altıda. Yani yeter ya. iki yüz on mu dedim ben? iki yüz yirmi mi dedim? iki yüz on dedim herhalde. Tahminimin hemen yanında oldu. iki yüz yedi gayet yeterli bir... Yalnız şu an bir şey dikkatimi çekti. Daha yeni anladım. Abi bunun drifti nerede ya? Evet, bu arabada maalesef drift yok arkadaşlar. Aşırı saçma olmuş ya. Abi önden çekiş, arkadan itiş, ne gerek var? Hepsine sen koy drifti, ben yapabilirsem yapayım ya. Kafaya göre arabayı driftini kapatmak Çok saçma. Bunu sevmiyorum ya. Gerçekten bu olayı sevmiyorum. Maalesef drift sistemi bu arabada kapalı arkadaşlar. Ve o zaman doğru nereye gidiyoruz? Fren performansını bakacağız arabamızın. Şu an canım sıkıldı ya. Vallahi ben buna drift yapmayı çok istiyordum aslında. Yani çok e, merak ettiğim arabalardan bir tanesiydi. Drift konusunda merak ediyordum özellikle. İyi yapacak gibi geliyordu ama maalesef testimiz başlamadan bitti arkadaşlar. iki yüz yedi de bizim neydi? Top speed testimizdi. iki yüz yedi kilometreye ulaşabildik. Şimdi burada şey yapacağız. Yok, burada değil. Bir sonraki yer miydi bizim ya? Ha yok, burası tamam. Şimdi burada fren testimizi yapacağım. Fren testi tabi e, bu arabanın muhtemelen iyi olmayacak arkadaşlar. Hatta ben iki yüz kilometreye bu arabayla nasıl çıkacağım? Onu da bilmiyorum. Ya bu yolda hızımız yeterli olur mu? Olmaz mı? O da meçhul şu an. Emin değilim. Belli değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama ben yine de denememi tabii ki yapacağım. Şimdi yolun sonuna kadar gelmeme rağmen yüz sekseni bile zor gördük. O yüzden iki yüzün altında kalabilir arkadaşlar hız testi. Şey, fren testi, ama ben şimdi şuradan bir biraz daha hızlanayım. iki yüz olsun, hani haksızlık olmasın diye biraz böyle çimlerin içerisinden hızlanacağım. Bakalım fren testini yapabilecek miyim bu arabanın? Ama muhtemelen görürüz gibi ya. yüz yirmiyi geçtim. yüz otuzu geçtim. yüz kırk. Hadi abi bastır Mazda altı. yüz altmış. Biraz zor görecek ama ben yine de fren testini yapacağım arkadaşlar. Yani daha fazla sınırları zorlamak istemiyorum. Zaten yani yüz doksan üç civarı bastım. Yani yüz doksan üçte bastım. Hadi iki yüzde de şura olsun. Bura kötü dedik. Burayı dedik. Tam ortası. Orta performans. Yani yüz doksan üç ile geldik. iki yüz istesek yani gelemeyebilirdik arkadaşlar. Ben daha fazla zorlamak istemedim. Dediğim gibi tam orta bölgede kaldı. Orta performans. Yani bunlar orta performans. İyi diyemem, kötü de diyemem. Orta derece bir performansı var. Ee, ne dedik? Fren testi orta. Hız testi iki yüz yedi. Hızlanması güzel. O zaman biz madem drift yapamıyoruz, gelsin. Ne gelsin? Polisten kaçış gelsin. Vurdum vallahi direkt çöp kutusuna. Polis gel bakayım. Zorlu bir kaçış olacak, haberiniz olsun. Çünkü arabamız öyle çok hızlı bir araba değil. Yani kaçmak aman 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 arkadan fena geliyor yalnız. Çok dikkat etmek lazım ama çok rahat bir kaçış oldu. Bak orası bayağı tehlikeliydi aslında. Tehlikeli olmasına rağmen çok rahat sıyrılabildim. Gerçi peşimden geliyor hala ama baktı yakalayamıyor, bıraktı abi. Ne gelecek ya? Yakalayamayacaksan bırakacaksın. Kovalama, boş yere benzinin bitmesin. on beş saniyem var. O arada ben yavaş yavaş şeye doğru gideyim.
Ee, offroad bölgesine doğru offroad testimizi yapalım. Daha sonra da puanımızı vereceğim. Polisten kaçıştan benden güzel bir puan aldı arkadaşlar. Mazda altı. Drift'i maalesef yoktu. Hız testi iki yüz yedi yeterli dedik. Hızlanması top speed'i gördüğümüz için yeterli. Fren performansından puan kırdım ama offroad'da da muhtemelen sağlam bir puan gidecek gibi geliyor bana niyeyse. Yani çünkü iki yüz yedi düşük bir hız. Çok çok yüksek hızlara çıka-, çıkamayan bir araba olduğu için tırmanma konusunda da muhtemelen problem yaşayacağız arkadaşlar. Ya tahminim o yönde. Muhtemelen o tırmanmayı yaparken bir yerlere takılacağız. Offroad performansını yapalım. Sonra da puanımızı vereceğiz tabii ki Mazda altıya. Yine yeni arabalar gelecek arkadaşlar. Yeni arabaları bu ara sıklaştıracağız. Ee, yüz otuz altı taslağımız var. Bir kısa bir süre sonra, e, bir T altı yapacağım. Hangi araba istediğinizi T altı için yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Ve tabii ki yine, e, modifiye günleri devam edecek. Yakın zamanda yine farklı bir arabaya bir modifiye, bir tasarım yapacağız. Hangi araba olduğunu da artık yakın zamanda göreceksiniz zaten. Şimdi şu son testimizi bir yapalım Mazda altıya. Ama görüyorsunuz bak. Hafif çamurlu bir bölgede bile araç yirmi altı yirmi yedi biraz hızlanmaya başladı. Neredeyse duracak arabaya. Bak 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 çıkamıyor neredeyse. Dedim size bak kesin sorun yaşayacağız. Bak göreceksiniz. yüzde doksan sorun yaşayacağız diyecektim. Araba bildiğin çamura saplandı. Geçmiş olsun. Abi bu araba bize burada sorun yaşatacak. Bak söylüyorum. Ya muhtemelen buraya zaten çıkamayacağız. Hatta şuraya bile nerede? Ha, yok. Şuraya bile çıkarken ufaktan bir sorun çıkacak gibi geliyor bana. Tahminim o yönde. Beraber göreceğiz ama şu an için hemen hızlı bir şekilde ön tarafa doğru, tırmanma noktasına doğru bir gidelim. Bakalım tırmanmada bugün neler yaşayacağız. Son test gelecek Mazda altı ile hazır mıyız? Ve sunrooflu Mazda altı. Haydi bakalım. Çıkmaz abi bu. Hayatta çıkamaz. Çok kötü. Oo, bu ne? Daha şuraya gelemedik ki. Yani dağın daha şu bölgesine dahi gelemedi. Vay vay vay. Dedim abi size bayağı kötü. Ama buraya tırmanma zorunlu değil biliyorsunuz bu tarz arabalar için. O yüzden buradan puan kırma yok ama diğerinden tırmanamazsa direkt keseceğiz puanı. Ciddi bir puan kırarım, haberiniz olsun. Yani şu ana kadar fena değil performansı Mazda altının, ben sevdim. Yani fren testi dışında bir sıkıntısı gözükmüyor. Ama şurası, burası gerçekten en önemli testlerden bir tanesi. Burayı yapamazsa Rahat bir üç puanı kırarım. Bak üç puan diyorum. Az bir puan değil. Rahat üç kırarım. Duruma göre de bakarız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi tırmanmamız başladı. Umarım, umarım takılmazsın Mazda altı. Umarım takılmazsın Mazda altı. Mazda altı. Mazda. Yapma bunu ya. Abi ben size dedim ya. Bak gerçekten dedim. Ya o kadar hissediyorum ki çıkamayacağı belli. Abi arabanın hızı iki yüz yedi ama hızlanması o kadar da iyi değil. Tabi hızlanmasına iyi dedik. Niye? Çünkü top speed'i gördü diye biz öyle bir kural koymuştuk. Ama aslına bakarsan hızlanması o kadar iyi değil arabanın. Çünkü çok geç iki yüz yediye ulaşıyor. Şimdi bir tane araba vardır. Örnek veriyorum. Ne var? Hadi Porsche Taycan olsun. Mesela iki yüz kilometreye sallıyorum on saniyede ulaşıyordur. Bu araba iki dakikada ulaşıyordur. Yani ikisinde hızlanması iyi diyebilir miyiz? De-, diyemeyiz aslında. Taycan'ınki iyidir. Bu kötüdür ama bunun da kendi klasmanında, kendi sınıfına göre iki yüze ulaşması normal geliyor. O yüzden biz, e, kural olarak ne dedik? Top speed iyi ise hızlanma da iyidir demiştik. E, ama gördünüz yavaş hızlanma birazcık var ve maalesef bunun da sıkıntısını tırmanmada olmazsa olmaz testimizde gördük. En az üç kırarım demiştim. Bak baştan dedim. En az üç kırarım. Ee, yani çok ciddi bir puan kıracağım. Özellikle fren testi de iyi değildi. Orta dedik. Tırmanmadan kırdık. Yani şu an bu arabanın ederi size söyleyeyim altı puan arkadaşlar. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Mazda altı eğer tırmanmayı başarılı yapsaydık on üzerinden dokuz, sekiz buçuk, dokuz, hatta belki dokuz buçuk bile olabilirdi. Yani dokuz buçuk çok olurdu. sekiz buçuk, dokuz verecektim ama tırmanma gittiği için altı puan bence gayet yeterli arkadaşlar Mazda altı için. Devam edeceğiz. Yakında yeni bir araba daha geliyor. Bakalım o neymiş. Yine siz dediğim gibi istediğiniz arabaları yazın. T altıları yazın. Ee, gerçek paralar arabalardan al- alacağım bir tane araba var. Şu gösterdiğim. Buradan birini alacağım ben. Ama hangisi? Bir tahmin edin bakayım. Ona göre de onu da yakın zamanda alacağım sizin için. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.